Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Brookhaven'daki portalı nasıl ortaya çıkartabilirsiniz bunu göstereceğim gençler. Şimdi öncelikle arabamızı atlayıp hastaneye gidelim. İlk aşamamız hastanede olacak. Geldik abi, hastane burada. Direkt hastanenin üst katına çıkacağız. İllegal yollarla çıkacağız bu arada. Tabii ki de içerisine girmeyeceğiz. Geliyorsunuz, buradan zıplıyorsunuz. Hop buraya geliyorsunuz. Hastanenin size izin vermediği bu kırık camdan girerek gizli bölgeye geliyorsunuz arkadaşlar. Burada Agency logosunu görüyorsunuz. Buna bir kere tıklayacaksınız. Alev çıkacak ve daha sonrasında ikinci aşamamız için arabamıza geri dönebiliriz. Şimdi gençler arabamıza atlayalım. Şimdi kütüphaneye gitmemiz gerekiyor. Kütüphane hangi taraftaydı? Şu tarafta olması lazım. Kütüphaneye gideceğiz ve oradaki arkadaşlar gizli olan bir kitabı almamız gerekiyor. Kütüphaneye de geldik. Arabadan atlayalım. Buraya geldikten sonra gençler şuraya en üste zıplıyorsunuz. Burada duvarın içerisinde gizli bir kitap var. Buna dokunduğunuzda bu ürpertici ses duyduysanız doğru yoldasınız gençler. Kitabı aldıktan sonra aracımıza atlayıp dosdoğru motele gidiyoruz arkadaşlar. Burada odalar kiralayabileceğiniz bir pansiyon arkadaşlar burası. İstediğiniz herhangi bir odayı daha öncesinden açmamış olmak şartıyla, yani şu an ilk defa alıyor olmanız lazım. İlk defa alıyor olmanız lazım derken yeni bir server'a geçtiğinizde bu kitabı aldıktan sonra açmanız lazım. Açıyorsunuz arkadaşlar ve normalde size kendinize ait bir ev vermesi gerekirken artık Agency gizemleriyle dolu garip böyle duvarları falan solmuş bir pansiyon veriyor arkadaşlar. Burada şuradaki kitabı alarak başlayalım. Daha sonrasında buradaki boş çerçeveye tıklamamız gerekiyor. Bu ürpertici sesten sonra çekmecenin arkasındaki gizli butona tıklamamız gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar dışarı çıkıp Agency'nin gizli yeraltı bölgesine gitmemiz lazım. Hemen arabamıza atlayalım. O bölgede şu tarafta olması lazım. Evet gençler, buraya geldiğiniz zaman bu köşede gizli bir geçit olacak. Hemen şuradan şöyle geçebilirsiniz. Buraya geldikten sonra arkadaşlar buraya gitmiyorsunuz ama merak edenler için burası da böyle bir yer. İleride burayı çok kullanacağız. Buraya gitmiyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki aralıktan geçip buradaki kutulara gelmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu kutular az önce anlatmış olduğum aşamaları yapmazsanız gelmeyecektir. O yüzden az önceki aşamaları birebir yapmaya dikkat edin. Daha sonrasında ben hemen şu kaydı kapatayım. Buradan çantanızdan çekice tıklamanız gerekiyor. Hemen geri açalım. Sonrasında F basa basa arkadaşlar. F basa basa mobildeyseniz sanırım tıklıyorsunuz. Ya buraya dokunuyorsunuz ya da ekrana tıklıyorsunuz. Bunu yaparak buradaki kutuları kırmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi soldaki kutuyu ben şu an kırdım. Şimdi diğer kutular kırılacak. Gördüğünüz gibi sağdaki kutu kırıldı. Hep ortaya vurabilirsiniz.
Sıkıntı yok arkadaşlar. Amacınız buradaki 6 top secret kutusunu da yıkmak olacak. Bir tane daha kutu yıktık. Hızlı bir şekilde bunu da yıkmış olduk. Son 2 kutum kaldı arkadaşlar. Son kutu kaldı arkadaşlar. Ve bu alev ve ürpertici ses duyduktan sonra aşamayı başarılı bir şekilde tamamlamış oluyorsunuz. Artık portalınız arkadaşlar belirmiş oldu. Kullanıp kullanamaması size kalmış. Şu an için nasıl kullanacağını Brookhaven oyuncularının hiçbiri çözemedi. Bakalım portalımız nasıl gözüküyor. Portala gitmek için de buradaki tepeciğin arasına giriyorsunuz. Altına doğru gidiyorsunuz arkadaşlar. Buraya geldikten sonra şu aralıktan giriyoruz. Portalımız görmüş olduğunuz yerde belirdi arkadaşlar. Brookhaven'ın gizemini çözeceğimiz portal bu, nasıl aktifleştireceğimizi henüz bulamadık arkadaşlar. Daha doğrusu birkaç teori var bunun hakkında fakat teorilerin de henüz netliği belli değil tabii ki. Adı üzerinde teori zaten. Sizler neler düşünüyorsunuz yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tarz videolar için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın gençler.